1 milyonun var mı?
Tamam otur ama. Dur. Ver abi 1 milyon. Ver abi 1 milyon.
Ya
Tamam ben veririm sana. Ama bir şarkı söyleyeceğim.
Mehmet nasılsın, iyi misin Mehmet?
sağ ol anlıyorsun.
Nasılsın, iyi misin?
Bir şarkı söyleyeceğim ama.
Bir şarkı söyle, bir şarkı söyle baba.
Lütfen.
Olur.
Olur.
Lütfen.
Haydi şimdi gel, sensiz olamam ki.
Gel böyle gel böyle. Gel bunu da.
Haydi şimdi gel.
Ama kaçmak yok. Otur ilk önce.
Yok tamam.
Şarkı bitsin, her şey bitsin.
Haydi şimdi gel, sensiz olamam ki. Haydi şimdi gel, yalnız kalamam ki. Haydi şimdi gel, kollarını al beni.
Tamam peşini al, peşinatını al.
Şimdi gel, aa şimdi gel.
Bir tane daha. Sen bu o şarkı mı?
Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Ay senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere.
Şimdi bu şarkı daha gitti.
1 milyonun var mı?
Bir tane daha söyle. Başka güzel.
İki gözüm iki çeşme, yanaklarım ıslandı. Bu gidişte deli gönlüm, dert çekerek uslandı.
Orayı denedi. Lan çeksene ama.
Facebook'a patladı Cenab-ı.
Kaç tane oldu şarkı? Dur bir tane daha söyle kardeş.
Ne oldu?
Facebook, Facebook, her gün aradım durdum. Facebook, Facebook, bu kızı oradan buldum. Lokomotif Gülşen çıtı pıtı bilsen, abi görsen, çıtı pıtı Banu, Esmer Banu, tanışabilsem.
Var mı şarkı istediğiniz parça? Var mı parça? 1 milyona söyle.
Güzeller içinde bir güzelsem. Ben aşkımı artık Facebook'ta buldum.
Devam.
Devam.
Oo, Erdoğan'a ver şarkı elini.
Haydi şimdi gel, sensiz olamam ki.
Çok verme, çok verme.
Haydi şimdi gel, yalnız kalamam ki.
Var ya vereceğim.
Haydi şimdi gel, kollarına al beni.
Al al al, ver onu.
Sarı.
Şimdi gel, aa şimdi gel.
Sarı.
Devam.
1 milyonun var mı?
Hadi devam devam devam.
Ne oldu, bitti mi?
Tamam.
1 milyon ver. Ver 50 kuruş ver.
Mehmet nasılsın, iyi misin Mehmet?
Bak siktir git burada buluşacağım. Param yok cebimde. Ya benim yok.
Nereye gidiyorsun Mehmet?
Sektir.
Eve gidiyorum.
Eve mi gidiyorsun? Açıkla o zaman.
Daha söyleyecek mi?
Bir
Açıkla yeşilim sökeceksin.
Sonra eve gidiyorum.
4-5 tane 1 milyonun var mı de?
1 milyonum var mı? 1 milyonum var mı?
Devam devam.
1 milyonum var mı? 1 milyonum var mı? 1 milyonum var mı?
Tamam.
1 milyon.